Karışık.
Sığmıyor o kadar çok ki.
Özge abla bak burası karışık.
Hepsi gerçek.
Burası karışık. Mor, blue, mavi yani. Maxufe neydi? Maxufe.
Arkadaşlara sor bakalım. Max Sufer bilenler like atsın. Yani şu nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Bir dakika Gökçeciğim. MagSafe. Evet, MagSafe'i ne olduğunu bilenler like atsın. Bunların hepsinin içinde bir sürü kulaklık var. Ve bunlar hepsi yardım için gidecek.
Özge abla şu şeyi alamadım.
Şunun içinde de bileklikler. Ekstra. Kadın bileklikleri var.
Tespitler var.
Doğal taşlı. Bakın tekrar gösteriyorum. Hep kutunun içinde, bakın şuraya kadar dolu. Biz birkaçını şimdiden dağıttığımız için bu kadar az görünüyor.
Yani veriyoruz babamla beraber bir yerlere götürüyoruz.
İşte böyle.